HukukArtı YouTube kanalında Kısa Kısa Hukuk programından merhaba. Ben Tülay Parlak. İkinci video ile karşınızdayım. Programın isminde de belirtildiği gibi kısa, böyle teknik konulara çok fazla girmeden, doktrin içtihatlarına vesaire girmeden kısa pratik bilgiler, yani bir nevi cepte hukuk misali kısa pratik bilgilerle yine karşınızdayız. İlk videomda konut alımı ile ilgili pratik bilgileri içeren bir video yayınlamıştık. Şimdi ikinci konu olarak ise trafik kazalarından mütevellit meydana gelen değer kaybı taleplerine ilişkin bir konuyu işleyeceğim. Bu konuyu seçme sebebim TÜİK rakamlarına göre 2021 yılında trafik kazası istatistiklerine baktığımızda toplam kaza sayısı 1.186.353 iken bunların 998.390'ı maddi hasarlı trafik kazaları. Şimdi maddi hasarlı tabii trafik kazaları deyince sadece aracımızın hasarı meydana gelmiyor. Bu hasardan mütevellit, yani bu hasardan dolayı da bir değer kaybı söz konusu olabiliyor. Bundan dolayı son derece genel geçer, sürekli gündemde olan, tabii ki Allah <laughs> kazadan beladan hepimizi korusun. Fakat maalesef istatistiklere baktığınız zaman da zaten bu rakamların hemen hemen her yıl hep aynı oranda kaldığını 3 aşağı 5 yukarı görüyoruz. Dolayısıyla bu konuda talepler sürekli olarak hep aynı şekilde devam edecektir. Bundan dolayı bu konuyu seçtim daha doğrusu. Şimdi bu konuya başlamadan önce bana gelen sorulardan genelde kasko ve trafik poliçesi arasındaki ayrımı çok fazla böyle bazen daha doğrusu fark edilmediğini gördüğüm için hemen bunu paylaşmak istiyorum. Kasko sigortası kendi aracımızın hasarını, trafik poliçesi ise karşı tarafın hasarını ödemektedir. Dolayısıyla bir de İMM dediğimiz kısaca, yani ihtiyari mali mesuliyet sigortası vardır. Bu da trafik poliçesinin limitleri bittiği zaman onun üstünde, o limitin yani üstünde bir zarar varsa onu da yine İMM dediğimiz ihtiyari mali mesuliyet sigortası teminatının kapsamından talep edebiliyoruz. Bu İMM dediğimiz poliçeyi genelde uygulamada ayrı bir poliçe olarak vermezler. Kasko poliçelerinin içinde bir teminat olarak görürüz. Dolayısıyla bunu seçerken de hatta teminatı hemen bir <laughs> parantez bilgi olarak söyleyeyim. Teminatın sınırsız olmasına lütfen özellikle dikkat edin poliçenizi yaptırırken. Yani kasko poliçenizi alırken içinde İMM sigortası olsun ve bunun da teminat limiti sınırsız olsun. Bunu size ben tavsiye ediyorum. Şimdi değer kaybı da dolayısıyla bu teminat limiti çerçevesinde talep edilen taleplerden bir tanesi. Bunu da yine dolayısıyla trafik sigortasından talep ediyoruz. Yani karşı tarafın trafiğinden. Eğer limit dolmuşsa da varsa İMM Teminat limitinden talep ediyoruz. Peki değer kaybı dediğimiz şeyi ne zaman talep edebiliriz? Her kazada değer kaybı isteyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Öncelikle kusursuz olmamız veyahut da kusur %100, yani %100 olarak değil de mesela %50, işte 50 veya 60'a 40 gibi bir kusur dağılımı varsa da sadece karşı tarafın kusuru oranında ancak isteyebiliyoruz. Dolayısıyla kendimiz kusursuz olduğumuz noktada karşı tarafın trafik poliçesinden değer kaybını talep etme imkanımız söz konusu oluyor. Yani dolayısıyla ilk birinci bakacağımız konu kusur dağılımının ne şekilde olduğu. İkincisi ise bir değer kaybının tabii ki oluşması gerekiyor. Bu değer kaybının oluşup oluşmadığına dair nasıl bir tespitle yaptığımızı biraz sonra çeşitli yöntemlerle size açıklayacağım. Başvuru şartlarını dolayısıyla tekrar hani bütünlüğü bozmamak adına devam etmek istiyorum. 2 yıllık zamanaşımı süresi içerisinde talepte bulunmanız gerekiyor. Yani kaza oldu, atıyorum ben bilmem 2 yılı geçirdim, şimdi hadi dur ben de bir talepte bulunayım demek yerine 2 yılı mutlaka kaçırmamaya dikkat edin. Bunu da parantez içinde hemen şunu da belirteyim. Bu trafik kazalarında biliyorsunuz yol güvenliği, yani trafik güvenliğini sarsma, daha doğrusu trafik güvenliğini tehlikeye sokma suçu söz konusu oluyor. Böyle bir suç olduğu için de burada uzamış zamanaşımı uygulanıp 10 yılda uygulanır diyen görüşler var uygulamada, daha doğrusu. Bu şekilde hani yorumlanması olabiliyor. Hani aklınızın bir kenarında dursun ama esas uygulamadaki genel olarak, ağırlıklı olarak daha doğrusu uygulanan zamanaşımı süresi 2 yıldır. Yani 2 yıl içinde başvurularınızı yapmanız gerekmektedir. Burada başvuru yaparken gerekli evraklar da tabii çok çok önemli olduğu için ilk başta kaza olduğu andaki fotoğraflama, bu çok önemli. Hangi kaza başınıza gelirse gelsin, değer kaybı talep etseniz de etmeseniz de zaten fotoğraf çok önemli. Fotoğrafı da önce bir geniş kadrajla tamamını, bütün arabaları kapsayacak şekilde, yolu ve mekanı alacak şekilde bir geniş kadrajdan alın, geniş böyle şekilde. Daha sonra yakınlaştırarak alın. İki araba nerede çarpışmışsa ya da üçlü kazanın yani olduğu, hasarın olduğu bölgedeki biraz daha yani iki arabayı ya da işte üç arabayı alacak şekilde. Daha sonra da daha da yakınlaşarak hasarın yani böyle mikro çekimde hasarın olduğu yerlerin fotoğraflarını çekmeniz çok çok önemli oluyor. Yani fotoğrafı da bir nevi bu şekilde 3 açıdan çekerseniz bahsettiğim gibi faydalı olur. Ve kaza tespit tutanağı tabii o anda eğer maddi hasarlıysa zaten ölüm ve yaralama yoksa polisi çağırmanıza gerek yok bildiğiniz gibi. Arabalarda mutlaka bulundurduğumuz bir örnek şablon var. Ona göre hemen iki tarafta ruhsat bilgilerini yazıyor, trafik poliçesi bilgilerini yazıyor. O yüzden çok önem arz ediyor. İki tarafta kazanın nasıl olduğunu işte Krokiyle çizip anlatıyor. Böyle bir tutanak muhtemelen çoğunuzun bildiği, gördüğü bir şeydir. Bu ikisi hani kaza anında daha sonradan yapacağınız talepler açısından sizin için temin etmeniz gereken en önemli evraklar, belgeler diyeyim. Bunun dışında tabii daha sonradan eğer onarım yaptıysanız onarım faturasını, bir ekspertiz incelemesi yaptıysanız ekspertiz raporunu, ruhsatı ve benzeri bazı belgelere ihtiyacınız var başvuru aşamasında. Bu belgeler tek tek trafik sigortası genel şartlarının ek 6 bölümünde tek tek sıralanmış durumda. Hangi talepte hangi belgelerle başvurulacağı tek tek sıralanmıştır. Bu genel şartlara da www.tsb.org.tr internet adresinden mevzuat kısmını tıkladığınızda alt kırılımlar açılacak. Burada genel şartları göreceksiniz. Genel şartları tıklayacaksınız. Oradan açılan bir takım genel şartların içinde de zorunlu karayolları, zorunlu mali sorumluluk sigortası genel şartları diye göreceksiniz ve onu tıklayacaksınız. İşte onun ek 6'yı açtığınız zaman bütün belgeler, bu benim bahsettiğim belgeler ve diğer belgeler tek tek sıralanmış olacak. Ben hani kaza anında sizin hemen hani çünkü zamanı geriye saramayacağınız için dediğim gibi kaza tespit tutanağı ve fotoğraflar kısmını özellikle biraz detaylı anlattım ki çünkü o kısım hakikaten önemli. Diğerlerini bir şekilde ruhsatı falan temin ediyorsunuz ama faturayı falan mesela temin ediyorsunuz ama fotoğraf zaten kaza sırasında bütün arabalar dağıldıktan sonra ya da bir kenara çekildikten sonra bir daha çekmeniz mümkün değil. Ya da adam kaçtı gitti ya da işte göremediniz gitti. Kaza tespit tutanağı bir daha tutmanız mümkün olmuyor. Bu nedenle o konuları özellikle altını çizerek belirtmek istedim. Peki şimdi geriye dönecek olacak olursak değer kaybının tespiti peki nasıl yapılır? Bunu nasıl ben bileceğim diyeceksiniz. Yani değer kaybı, ben tam kaza yaptım, kusurlu değilim ya da işte kısmi kusurluyum, karşı tarafında bir kusuru var. Çok güzel. Peki ben bu maddi hasarımın dışında değer kaybımı karşı tarafın trafik sigortasından 2 yıllık süreyi de geçirmedim. Belgelerim de hazır. Peki değer kaybı olup olmadığını ama nereden bileceğim? Belki karavana bir başvuru olacak. Şimdi bunun için de çeşitli yöntemler var aslında. Birinci yöntem trafik sigortası, yani karşı tarafın trafiği hangi sigorta şirketindeyse oraya bir hasar ihbarında bulunup bu belgelerinizle birlikte başvurmak. Böyle bir durumda sigorta şirketi gidiyor ve kendisi bir ekspertiz atıyor ve oradan bir eksper raporu çıkıp rakamı size bildiriyor. Mutabık kalırsanız ödeme yapılıyor, ibralaşılıyor. İkinci yöntem SBM dediğimiz, yani kısaltması bu, uzun açılımı ise Sigorta Bilgi ve Gözetim Merkezi. Bunun bünyesinde bir platform var. Bu platformdan ekspertizi siz kendiniz de atanmasını talep edebilirsiniz. Bunu da E-Devlet şifrenizle, E-Devlet kimlik doğrulamasıyla yapabiliyorsunuz. Hangi internet sitesinden?
Sigorta.org.tr. Burada hasar evraklarınızı online olarak, yani internet üzerinden tarayarak yüklüyorsunuz. Daha sonra ekspertiz raporuna karşı geldiği zaman ekspertiz raporu yine sistem üzerinden takip ediyorsunuz ve rapora karşı bir itiraz sürecinde başlatabiliyorsunuz. Üçüncü ve son yöntem ise kendinizin serbest olarak bir ekspere başvurması ve bir eksper tarafından inceleme yapılmasını talep etmeniz. Burada tabii ücretini hani siz ödüyorsunuz ve bir ekspertiz raporu alıyorsunuz ve raporda değer kaybı olduğunu görüyorsanız başvuru aşamasında bir adım ileriye devam ediyorsunuz. Şimdi bu üç yöntem, peki neden üç yöntem diyebilirsiniz. Aralarında bir fark var mı diyebilirsiniz. Evet var. Şöyle ki şimdi sigorta şirketlerinin atadığı eksperler veyahut da SBM üzerinden yapılan eksper incelemelerinde ağırlıklı olarak uygulamada trafik sigortası genel şartları ek 1'de bir hesaplama formülü vardır. O formüle göre değer kaybı olup olmadığını, varsa ne kadar miktarda olduğunu hesaplarlar. Şimdi peki kendimiz eksper atama dediğimiz zaman burada da reel piyasa rayiç yöntemi denilen başka bir yöntem kullanılır. Nedir bu yöntem tam olarak? Çok kaba tarifiyle bir aracımızın hasarlanmadan önceki rayiç bedeli ile hasarlanıp tamir edildikten sonraki rayiç bedelinin arasındaki fark şeklinde tanımlanır. Yöntem kabaca bu şekildedir. Burada tabii yine aracın kilometresi, geçmiş hasarları, işte aracın yaşı gibi aracın hasarının nereden aldığı, mesela aracın tavanından hasar aldığında değer kaybı oranı daha yüksektir falan, böyle bir takım teknik detaylar var. Bu tip şeyler nazara alınıyor. Formülde ise bunlar matematiksel bir şekilde aracın işte yaşıydı, kilometresiydi vesaire matematiksel bir şekilde tablolar var. Zaten bahsettiğim size genel şartların ek birini açarsanız göreceksiniz. Orada eksperler kendileri ona göre rakamlama yapıyorlar ve bir sonunda da matematik olarak bir sonuç, total bir rakam çıkıyor. Genelde uygulamada bu iki yöntemin uygulanması neticesinde aynı araç için uygulandığında genel şartlardaki formüle göre uygulandığı zaman ortaya çıkan rakam reel piyasa rayiç değerine göre hesaplama yapıldığındaki ortaya çıkan rakamdan genelde biraz daha düşük oluyor. İşte zaten sıkıntı da burada oluyor. Gerek mahkeme gerekse sigorta tahkim nezdindeki başvuruların aslında olmasının da büyük bir sebebi bu oluyor. Çünkü başvurucularla sigorta şirketleri bu iki farklı yöntemden işte başvurucular reel piyasa rayiç yöntemi uygulansın diyor. Sigorta şirketleri ise hayır, genel şartlardaki formül uygulansın diyorlar.
Ve bundan dolayı da aralarında bir niza olduğu için de mahkemeye ya da sigorta tahkim komisyonuna gidiliyor. Ha derseniz ki ben yok ya hiç uğraşmak istemiyorum, genel şartlardaki formüle göre hesaplansın ve ben paramı alayım, yoluma devam edeyim de diyebilirsiniz. O zaman dediğim gibi ya sigorta şirketine başvuracaksınız ihbar yaparak veyahut da SBM nezdinde e-devlet şifrenize girerek oradan bir eksper talep edeceksiniz. Rapor çıkacak ve onu istinaden başvurunuzu sigorta şirketine yapıp paranızı alıp ibralaşacaksınız. Veyahut da ben hayır gerçek olarak hani nedir esas madem böyle bir şey, Yargıtay kararları diyeyim size, yargı aşaması diyeyim size. Yargı aşamasına yansıdığı zaman bu dediğim reel piyasa rayiç yöntemi uygulanıyor. Ben buna göre almak istiyorum diyorsanız da kendiniz o zaman bir sigorta eksperi bulup oradan bir rapor alacaksınız. Ve buradaki rapordaki bakalım var mı değer kaybı, varsa ne kadar, bu dediğim yönteme göre tabii hesaplanmış ne kadar. Hatta iki yönteme göre de hesaplatabilirsiniz. Aradaki farkı görmek adına bir fikir olsun diye. Bu şekilde bir rapor alırsınız ve bu şekilde başvurursunuz. Peki değer kaybı olup olmadığında bu şekilde bu yöntemlere göre, böyle bir tercihe göre çeşitli 3 tane yöntem olduğunu, sizin tercihinize göre hangi yöntemi belirleyeceğinizi söyledim. Başvuru evraklarını demin belirtmiştim. Peki bunları da topladık, evraklarımızı topladık, değer kaybı raporu aldık, hakikaten de varmış değer kaybı, bunu da gördük. Peki ne yapacağız? Şimdi burada ilk yapılması gereken şey bir mahkeme ya da tahkim değil. Önce sigorta şirketine gidiyorsunuz. Bu bir dava şartı. Yoksa davanız veyahut da başvurunuz usulden reddedilir. Sarbaştan yaparsınız. Boşuna hiç vakit kaybetmemek için önce sigorta şirketine mutlaka bu belirttiğim belgelerle birlikte başvuruyorsunuz. Ve daha sonra 15 gün bekliyorsunuz. 15 gün içinde hiçbir cevap gelmez. Veyahut da 15 gün bitmeden size bir red cevabı gelirse o zaman karşınızda iki şık var. Ya mahkeme ya da sigorta tahkime başvuru gibi. Eğer mahkemeye gitmek istiyorsanız önce arabulucuya gitmeniz lazım. Arabulucu zorunludur. Önce arabulucuya gideceksiniz. Arabulucular da ya bir tanıdığınız bir arabulucu var ise onunla çalışabilirsiniz. Hani daha çalışmak demeyelim de hani avukat tutmak gibi diyelim. Ona başvurabilirsiniz ya da tutmak da değil, yanlış oldu. Başvurursunuz bir arabulucuya. Veyahut da her adliyenin içerisinde arabuluculuk merkezleri var. Bu merkezlere gidip bana bir arabulucu atansın diyebilirsiniz. Bunu da parantez içi bir bilgi olarak söyleyeyim. Daha detaylı şeyler de var ama şu anda konumuz o olmadığı için detaya giremiyorum. Kısacası arabulucuya başvurmanız gerekir eğer mahkemeye başvuracaksanız. Önce arabulucuya, yani dolayısıyla özetlemem gerekirse tekrar başa alayım. Önce sigorta şirketine başvuruyoruz. 15 gün içinde cevap vermedi veyahut da 15 gün içinde red cevabı verdi. O zaman ya mahkemeye ya da tahkime gidiyoruz. Mahkeme seçeneğini eğer seçerseniz o zaman Önce arabulucuya gideceksiniz. Arabulucu nezdinde yine anlaşma olmazsa sigorta şirketiyle yine uzlaşamadınız, yine bu hesaplama yöntemi, rakam konusunda mutabık kalamadınız. O zaman mahkemenizde davanızı açacaksınız. Eğer tahkime giderseniz arabulucuya gitmek zorunlu değildir. Doğrudan doğruya tahkime başvurabilirsiniz. Sigorta şirketi 15 gün içinde demin belirttiğim şekilde cevap vermedi veya reddettiyse o zaman da Sigorta Tahkim Komisyonu'na başvurabilirsiniz. Sigorta Tahkim Komisyonu'na da online olarak başvuruluyor. Mahkeme gibi, yani adliyeye giderek oradan o şekilde olmuyor. Gerçi web üstünden de artık davalar açılıyor. Burada bütün evraklarınızı yine aynı şekilde SBM'de hani nasıl ekspertiz atarken online olarak yapıyorduk. Yine burada da aynı şekilde online olarak sigorta tahkime başvurabiliyorsunuz. Sigorta tahkiminde İnternet sitesi var. Yine aynı şekilde o internet sitesi üstünden yapılıyor. Size bir dosya numarası veriliyor ve onun üstünden bütün işlemleri takip ediyorsunuz. Peki mahkeme ve sigorta tahkime gitme arasındaki ne fark var derseniz, hesaplama yöntemi olarak her ikisi de reel piyasa rayiç yöntemini ağırlıklı olarak uygulamaktadır. Onun dışında nedir? Zaman anlamında aralarında bir fark var. Harç anlamında, hani maliyet anlamında daha avantajlı oluyor sigorta tahkim komisyonu. Süre konusunda mahkemede bir yargılamanın belli bir süresi yok biliyorsunuz. Bir üst sınırı yok. Fakat sigorta tahkimde hakem kararları hakeme gittiği zaman dosya 4 ay içerisinde sonuçlandırması gerekiyor. Eğer 5000 liranın üstünde bir taleple davanızı eğer açtıysanız sigorta tahkim merkezi nezdinde, o zaman hakemin verdiği karara karşı bir de yine tahkimin yine içinde bir itiraz aşaması var. Burada da itiraz hakemi heyetine, 3 kişiden oluşan itiraz tahkim heyetine gidiyor. Onların da karar verme süresi 2 ay. Dolayısıyla burada hani idari işlerde durması, bazı ön hazırlıklar, hakeme tevdi gibi süreleri de katarsak onlarla birlikte takriben 6 ayla, yani 6-7 ay içerisinde sonuçlanmış oluyor. Dolayısıyla zaman konusunda hani biraz bayağı hatta bir avantajı var. Maliyet konusunda dediğim gibi var. Hakem ücretleri bu arada Sigorta Tahkim Komisyonu'nda bilinen genelde, çünkü hep duyuyorum, hep yanlış söyleniyor. Bunu özellikle burada yeri gelmişken söylemek istiyorum. Sigorta Tahkim Komisyonu'ndaki hakem ücretleri taraflarca ödenmiyor. Yani diğer kurum içi ETOK tahkim, ticari davalardaki uygulanan daha çok kurumsal tahkimdeki gibi hakem ücretleri taraflarca ödenmiyor. Bunu meslektaşlarımdan da çünkü çok sık duyduğum için bu yanlış bilgiyi burada özellikle paylaşmak istiyorum. Hazine Müsteşarlığı tarafından oradan başka tür, yani bir şekilde tahkim komisyonu tarafından, daha doğrusu özür dilerim, tahkim komisyonundan ödeme yapılıyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde taraflar bir ücret ödemiyor. Bu bilgiyi de ayrıca parantez içi bilgi olarak paylaşmak istedim. Genel olarak genel bir çerçevesini ve yol haritasını değer kaybı talepleriyle ilgili olarak çizmiş oldum. Umarım faydalı olmuştur. Yine de kazasız belasız günler olsun. Sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Ama olur da insanız, her şey bizler için, başımıza bir şey gelirse de dediğim gibi değer kaybı ile ilgili olarak bu şekilde bir prosedür uygulanacak. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz. Hoşça kalın, iyi günler.